Kayıp Gezginler kanalımıza tekrardan hoş geldiniz.
Bugün Groningen'deyiz.
Uf, ne oldu ya?
Sabah <laughs> erkenden, evet çok uzun sürdü.
Son trendeyiz.
Ve Groningen bizi yağmurla karşıladı az önce ama sonra bir anda güneş açtı. Böyle değişik bir gün.
Aynen öyle.
<laughs>
Ve şu an yani Hollanda'nın bayağı bir şehri var. O yüzden en kuzey şehri mi bilmiyoruz ama en azından
En azından bizim geldiğimiz en kuzey şehrindeyiz.
evet.
<laughs> Şu anda inanılmaz güneşli ama asla güvenmiyorum.
Şuradan hızlı geçelim.
<laughs> Her an yağabilir.
Evet yani şu an burası tipik bir Hollanda.
Evet.
Çünkü yani hava durumuna baktığınızda yarım saatte bir böyle pike ulaşan ufak ufak yağmurlar var.
Ama bu kadar konuşmak yeter. Gelin biraz şehri gösterelim. Çok tatlı. Groningen'de bence Amsterdam'dan bile daha fazla bisikletli görüyor olabiliriz. Hollanda'daki hatta dünyanın birkaç böyle bisikletler için en iyi olan şehrinden biriymiş. Çünkü zamanında şehir planı yapılırken özellikle şehir merkezine hani sırf yaya ve bisiklet odaklı yapmışlar. Mesela arabaylaysanız eğer ve şehir merkezinde bir noktadan diğerine gitmek istiyorsanız sanırım bayağı bir böyle tur atmanız gerekiyor. Ama bisikletle <laughs> aynen bisikletle böyle pıt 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 gidiliyormuş.
Kulağını tersten tutuyorsun falan.
Yalnız bunu da şu an bisikletlere kapatılmış yolda söylemem çok manidar <laughs> oldu.
Bu arada fark ediyor musunuz bilmiyorum ama yani cumartesi diye belki bayağı kalabalık şehir.
Evet.
Benim kafamda hep Groningen böyle kuzeydeki ufacık köy gibi kalmıştı.
Buranın üniversitesi çok ünlü. O yüzden aynı zamanda aynen.
Genç şehri. Groningen deyince aklıma bir tane renkli bir evlerin olduğu bir fotoğraf geliyor ve o yüzden de hep böyle modern daha Hollanda tipi evler olduğunu düşünüyordum ama şu an bulunduğumuz yer özellikle yani cidden eski bir şehir dokusunu gösteriyor size.
Evet. Biraz da acıktık. O yüzden yemek yenecek yerler bakıyorduk. Bir tane İsrail lokantası bulduk. Bakalım eğer dışarıda oturacak yeri varsa ve sosyal mesafeyi koruyabiliyorsak orada oturacağız.
Ha, burada pazar.
Aa, bu Fish Market mı?
Hı hı.
Aa, ben yola bakmayı unuttum.
Şu an biraz garip yerlerden <laughs> yürüyoruz.
Umarım <laughs> güzel bir yerdir ya da açıktır, güzel yer olmasını da geçtim. Umut vaat etmiyor.
Ben şey diye umuyorum mesela böyle hani eski endüstriyel binaları, eski fabrikaları hani yeniliyorlar, güzel yapıyorlar ya, bence öyle çıkacak.
Heh, şura. Öyle öyle.
Bakalım.
Hiç fark etmez.
<laughs> Yağmur başladı. Neyse ki ama üstümüzdeki bizi koruyor gibi. <laughs> 2 saniye sonra.
Bayağı üşüdük. Hatta şu an bile ben kazak giyiyorum, üzerine ceket giyiyorum. İnsanlar kanala veya denize giriyorlar bu soğukta.
Biraz farklı bakış açıları.
Ve otur. Aynen, bakış açıları farklı. Hatta ben görmüştüm hani biz oturduğumuz yerde yanımızdan mayoyla insanlar geçti herhalde, dedim.
Evet, nereden geliyorlar diye merak etmiştik.
Hani kapalı havuzdan falan geliyorlar <laughs> diye inanmak istedim ama
Eindhoven'da estetik olan hiçbir şey olmadığı için olan tek bir kiliseyi, birkaç ağaç, bir tane de Philips şeyini koymuşlar kulesine. Ama güzel bence. <laughs> Groningen'deyiz ama Eindhoven'da olduğumuzu belirttik. Rengarenk evlere doğru yürürken yanımıza tripodu almadığımızı fark ettik. Normalde olsa yani gidip almayız, hani ne olacak unuttuk ama 4 saat yanımıza taşıdıktan sonra orayı long exposure'la çekebilmek istiyoruz. O yüzden <laughs> şu an otele geri yürüyoruz.
umarız inşaat halinde değildir.
Evet, ya da umarım yağmur yağmaz. Burada bu arada sürekli yağmur yağdığından bahsediyoruz ya Hollanda'da. O yüzden sadece telefonlarımızın uygulamasından değil, ayrıca başka bir uygulama daha indirdik. Burada çok kullanılan bir uygulama, Buienradar diye. Eğer buralarda yaşıyorsanız ya da gelmeyi düşünüyorsanız o uygulamayı da öneririz. Yani tam böyle dakika dakika milimetresini söylüyor.
Anlık bulutların nereye gittiğine bakarak başınıza neler <laughs> geleceğini öğrenebiliyorsunuz birkaç dakika içinde.
Tripodunu almış mutlu bir Berkay.
Normalde o renkli evlere gidecektik ama baktık ki 5 kilometre birazcık uzun geldi. Geri dönüp 2 kilometre kadar merkez istasyonundan bisiklet kiralayacağız ya da kiralamayı umuyoruz en azından.
Şu anda Groningen Müzesi'nin de yanından geçiyoruz. İstasyonun hemen dibinde. Ama koronadan dolayı önceden rezervasyon yaptırmak gerekiyor. Biz o yüzden yarına rezervasyon yaptırdık. Yarın kahvaltıdan sonra direkt buraya geleceğiz.
Buradan sola herhalde. Gerçekler. Çok uzakta görebiliyoruz.
O kadar da uzak değil ya.
Aslında evet, yakındaymış.
Yakındayız yani.
Bulduk. Otoyolun yanından gidince biraz gerilmiştik ama sadece 2 saniyede geldik yani. Yalnız buraya iyi ki bisikletle gelmişiz, düşünemiyorum. Çünkü başta yanlış yerden girmiştik falan, döndük. Neyse, uzun sürdü. Şimdi hemen şurada da süpermarket var. Bir şeyler yiyip içerek, bu güzel rengarenk evleri izleyerek günü batırmayı düşünüyoruz. Burada oluruz değil mi bugün artık? Başka bir yere gitmeyiz.
Yani bence güzel bir yer. Aynen.
Aynen. Bayağı tatlı yani burası. Yarın görüşürüz. Yağmur tiyan çıktık. Bakalım şimdi 1,5-2 saatimiz yok. 1,5 saatimiz falan var. Önce bir merkeze geri döneceğiz. Oraları biraz daha gezip sonra müzede randevumuz vardı. Oraya randevu <laughs> rezervasyonumuz vardı. Oraya geçeceğiz. Keşke ne olduğu yazsa. Bakayım da belki var. Çok zor. <laughs> Şu anda Martini Toren, yani Martini Kulesi'nin hemen yakınındayız. Zaten otelden de manzaramızda direkt orası görünüyordu. Çünkü okuduğumuza göre Groningen'in en yüksek binasıymış.
O yüzden böyle her yerden görünüyor. Çok güzel bir bina. Bence uzaktan görmek daha güzel. Aslında üstüne çıkıp galiba manzara da izlenebiliyor ama bence uzaktan, hani aynen Galata Kulesi gibi uzaktan onu izlemek daha zevkli yani daha güzel.
Galata Kulesi vardı. Hatta ben de buna bir ekstra bilgi ekleyeyim. Eskiden 2-3 kat sınırı varmış galiba burada. O yüzden Irmak'ın dediği kule dışındaki binalar çok küçük kalıyormuş. Şimdi ama galiba o kural ya esnetilmiş ya da kaldırılmış. Bu yüzden de kaldığımız otel veya yeni yapılan yapılar 3-4 katın bayağı üstünde.
Bu arada Groningen'in hardalı meşhurmuş. Biz de o yüzden burada öyle satan bir yer görünce yerel olduğunu da düşündük ve hediyelik eşya olarak hardalı tercih ettik. <laughs> Şu anda Groningen'in bir 2-3 tane büyük meydanı var. Onlardan birindeyiz. Fish Market diye geçiyor. Yani balıkçı pazarı gibi. Burada zaten haftanın birkaç günü büyük pazarlar oluyormuş. Hatta dün de vardı değil mi Berkay? Burası mıydı orası?
Hı, vardı burası.
Grote Market mıydı yoksa?
Farkını çok bilmiyorum, ne yalan söyleyeyim.
Yakınındaydı herhalde. Evet yani yan yana iki tane çünkü meydan. Buraya geldiğinizde zaten böyle kızarmış balık kokusundan falan anlayabiliyorsunuz. Şu anda burada da zaten bir tane stand var, balık satıyorlar. Öyle onun dışında etrafında zaten işte mağazalar, çeşitli çeşitli kafeler vesaire yer alıyor.
Gösterdiğim yerde en tarihi binalarından biriymiş ve hani en güzel Albert Heijn, yani buranın en güzel süpermarketi diye geçiyor. Ama şu an restorasyonda olduğu için biz göremiyoruz. Yağmurdan olabildiğince kaçmaya çalıştık.
<laughs>
Şimdi müzeye geldik.
Evet ya bisikletle giderken yani şemsiyemiz var ama
Kanıt.
<laughs> bisikletle giderken açmak biraz zor geliyor. Bir de iki kişi nasıl yani yapamayız herhalde.
Yok, olmaz öyle.
Neyse şimdi bisikletleri hemen müzenin yanına park ettik. Geldiğimiz an bitti zaten.
Evet.
Yalnız baktık Buienradar'dan muhtemelen bir 15 dakikaya bayağı büyük bir yağmur geliyor. O yüzden tam güzel bir anda müzeye <laughs> gireceğiz.
Evet.
İstasyon da hemen yanında. Sonrasında direkt istasyona geçeriz diye düşünüyoruz. Bakalım.
Böylelikle de 24 saatlik mi diyelim? 24 saatlik Groningen şehir turumuzun sonuna geldik. 7. platform bulmaya çalışıyoruz.
Yalnız bu herhalde çok eski istasyonlardan biri çünkü binası çok güzel.
Evet, Amsterdam.
Ve şurada mesela bagaj falan yazıyor böyle. Doorhan.
Eski Fransızca kelimeler mi?
Evet, böyle şeyler yazış tarzı çok güzel. Dames Salon diyor. Sanırım eskiden kadınlar ve erkekler farklı yerlerde bekliyorlarmış trenleri. Hiç bilmiyordum Hollanda ile ilgili böyle bir şey. 4 saatlik yolculuğumuza başlayacağız yine eve doğru. Dönüşe geçiyoruz. Umarız Groningen'de böyle bizimle 1,5 gün geçirmek sizin için de keyifli olmuştur. Biz cidden çok sevdik. Özellikle o İskandinav tarzı evlerin olduğu yer çok güzeldi dün akşam.
Orada piknik yapmak keyifliydi yani.
Aynen, bence de rengarenk evler çok güzeldi. Şuradan gireceğiz. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
<laughs>
Bir sonrakinde görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.